Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunuma hoş geldiniz. Süper kötü veya süper iyi oynama oyunu. Marvel oyunu aslında. Ama bazı karakterlerin ismi açık değil. Ben kötü olmak istiyorum ya. İyi de olmak istiyorum, kötü de. Ama şu an kötü olasım var. Doktor Ahtapot oldum. Doktor Ahtapot. Allah böyle çıkıyor. Lan, lan nasıl? Hı. Buradan oraya tohum yetişir mi? Lan yetişmedi. Abo suya düştü. Şekilde olan değilmiş. Oradan oraya da yetişirsin ya. Bir tane çıkarttırmadım. Neyse ben de aşağıda dolaşayım. Değil mi arkadaşlar? Sıkıntı varsa çözeriz kardeş. <laughs> Doktor Ahtapot dünyayı yok edecek. Flash çık lan binanın içinden. Çık lan binanın içinden. Hadi lan çık lan. Korkmuyorsan çık lan. Vallahi ben Flash'ın gelemeyeceği bir yere geldim. Lan. Çünkü Flash böyle binalara tırmanamıyor. Binaların direkt içinden geçiyor. Piu, piu, uçuyor adam. Uçaktan daha hızlı ya. O nasıl hızlı Flash ya? Dünya yavaş gibi gözüküyor senin gözünde. Neden herkes kaplumbağa dese adam haklı. Ona göre öyleyiz. Ama ona göre.
Şu an herkes evde olmaz. Oturmaz. Herkes resmen bence dolaşıyor. Eğlencesine bir şeyler. Adam bulamadık ya arkadaşlar, can sıkılıyor. Vallahi reset çekerim ha. Kendimi kendim öldürürüm. Sonra adamlar öldürürdü. Aynen. Ya Flash da taçıyor ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Herkes tortuyor benden. Taçıyor, ne yapayım? O kadar pro olmak da böyle bir şeymiş. Böyle bir şeymiş. Neyse arkadaşlar. Bence canım sıkılmıştır. Benim de sıkıldı. O yüzden ben hemen ölüp geliyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar. Ölüp geliyorum dedim. Ama adam öldürmedi. Ve geri geldim. Bu sefer doktor ahtapot olmayacağım ya. Ama ne olsam? İyi bir şey olacağım ya. İyi bir şey olunca önüme çok işte çok istiyor. Çok. Flash olacağım. Ben de flash olacağım. Çünkü öbür el arkadaşlar taçmıştı flash benden. Ben de o yüzden flash'ın kendisi ben oldum. E, flash'ı çaldım yani. Hırsız var. Hırsız var, hırsız, hırsız, hırsız. Oha, yerin içine girdim lan bir anda. Yuh, ne yapıyor Flash ya? Gök kuşağı çiziyor adam Flash'la. Ben de çiziyorum. <gasps> Hayır, ben buranın hatasını unuttum. Buraya arkadaşlar Flash'la satın almayın. Çünkü geri çıkamıyorsunuz. Gelirseniz de duvarların içinden geçme özelliğini kapatın arkadaşlar. Abi çok kötü. Ben buradan nasıl çıkacağım? Abi çıkamayacağım. Çıkamazsam çok üzülürüm. Bulamazsın da beni arasan da. <laughs> Şarkı söylüyorum ya ben de. Her videoda bu ne? Bulamazsın da beni. Ha. Ahmet Can Dündar abinin şarkısını söylüyorum. Sıkıntılıyım ya. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Arkadaşlar ben direkt herhalde karakteri yine daha bir dakika değişti. Değiştirmeyeceğim ama ölüp buraya geleceğim.
Hemen geliyorum. Bye. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ne çabuk. Daha dakika bir oldu. Yeni geliyor lan. Ne yapıyorsun lan? Ölmek mi istiyorsun sen? Tamam, öl öldürürüz o zaman. Sıkıntı mı var? Ha, sıkıntı mı var? Sıkıntı. Arkadaşlar bu arada şu şöyle etrafından siyah dördüncü özel gücüme basınca duvarların içinden geçebiliyorum. Ama basmayınca geçemiyorum şu an. Basılı değil ve geçemiyorum arkadaşlar. Bakın. Ama basılı olunca geçebiliyordum. Şu an basmıyorum ki. Daha çok uğraşmayayım. Daha çok uzamasın. Hemen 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 neredesin ya? Spider-Man mi taktı? Neden bu kadar tortaksınız ya? Çok çok. Benden o kadar tortmanıza gerek yok, anladık. Kral ben anladık. Çok burayım. Anladık ya. Oha, herkes benden izinsiz burada savaş yapıyor ve beni çağırmıyor musunuz? Sevdiğim şeylerden kavga ve beni çağırmıyorlar, hepinizi öldüreceğim lan. Ben hepinizi öldüreceğim artık. Spiderman öldü bile. Hadi hadi lan, hadi lan beni yakala lan. Neyse. Ha, hemen şuradan duvarın. Ha, özel gücüm kapalıydı. Oraya. İçine girdim. Geçtim. Doktor Ahtapot gel lan buraya. Öldürürler böyle adamı. Teşte adam olsun. Neyse. Gelin lan buraya. Hepinizi de keseceğim. Oğlum. Flash çok iyi arkadaşlar oyunda. Şey filmde de çok iyi. Çok güçlü. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Ama bu bununla uğraşmak da zor yani. Harbi. Thor falan da çok güçlü. Spider-Man de çok güçlü. Spider-Man mi olsam biraz? Aynen ya. Sanmış Spider-Man olacağım. Biraz. Ha? Yanlışlıkla bir şey yaptım da arkadaşlar, oradan bir bat oldu, bir sıkıntı oldu. Ne haber? Adamla dalga geçiyorum ya. Neden? La hızlı. Deniz miyim la ben, dalga denizde olur ne dalga geçiyorum? Yalan mı değil tabii arkadaşlar.
Neredesin ya? Arkadayım. Burada farkında bile değilsin. <laughs> Bulamıyor, bulamıyor da beni bulamıyor. Daha düşmanını bulamıyor. Sen beni nasıl öldüreceksin? Bu bir tane vursalar hocam ha. Canım bir. Ha. Hadi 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 beni de hadi beni de yakalayın. Hadi beni de durdur. Hadi beni de vur. Hadi beni de tut lan. Hadi beni de öldür lan yiyorsa. Hadi. Yemiyor tabi. Zaten öldüremez. Ama şu an çıkarsam öldürürüm. Çünkü hızlı koşmam çok azaldı. Aa çıktım lan. Canım şu an dolu. Hulk. Ne haber Hulk? Lan benden başka bir tane flash olamaz. O da sahte flash'tır. Oh. Hemen bir tane adamdan çalmam. Değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayın ha, çaldığımı falan öğrenir, belki bu beni izleyendir. Belki bu videomu izlemez. Sadece yorumlara bakar, yorumlara yazmayın. Ben ciddiyim bu arada, şaka yapmıyorum. Öylesine demiyorum, ciddiyim. Ama hadi be. Burnunu dövmeye çalışıyordum. Şeyin, um, Flash'ın. Ama dönemedim. Ha, arkadaşlar bir de oyunda burnunu yapmayı unutmuşlar şeyin. Düşünsenize Flash'ın. Ha, bir de burnunu dövmek için maskesi istiyormuş bat olup. Bat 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 olup. Arkadaşlar. He böyle ölürsün. Doktor Ahtapot. Adam ol. Ben her zaman böyleyim arkadaşlar. Videodayken falan böyle değil. Böyledir falan öylesine böyle yapıyorum derseniz yanlış. Ben her zaman böyle yapıyorum. Bu tür oyunlarda. Çünkü böyle yapmayı çok seviyorum. Abimin oynadığı oyunlara girebilsem, tablet tasmasa size de göstereceğim de. İşte tasıyor.
Hadi hadi hadi. Ölün lan, ölün lan. Sen ne yapıyorsun lan Julie? Sen ne yapıyorsun? He, hala hızlıysa tamam. Okey ben. Okey. Ha, durmamışız. Ama söylemedin ki, direkt vurdum. Çakal ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar ya? Neyse, ben Spider-Man olacağım ya bir, bir tur. Arkadaşlar, bir de bazen video atamıyorum, bazen de geç atıyorum. Ee, şu yüzden, çünkü benim bazen işlerim çıkıyor, bazen taratya ediliyorum. Ben gerçek hayatta taratya ediliyorum da. O yüzden geç atabiliyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Yani ben bir zaman ayarlıyorum. O zaman da atamıyorum. İşim oluyor. Taratya ediliyorum. Da beni arasan da taşları dedim ama bana onlar gibi davranma. Ahmet Can'ın şarkısı benim dilime takıldı ya. Hala takıldı ve çok güzel geliyor şarkı. Her böleceğim la. Hadi hadi. Lan sizi görüyorum. Sizi görüyorum. Spiderman'in bir adına sizi görüyorum. Ağlarım da beni tutuyor lan. Ağlar mağlar işlemiyor. Aha aha işledi, taçtım. Aha. Adam da taçtı benim sayemde var ya. Ama artık da benim elimdesin ha.
Neyse. Ben oraya gelip içimi parçalamaz. Parça Aha kaçmışlar aşağı. Hırsız var. Kaçıyorlar ben. Ha aynen öldür onu. Hadi. <laughs> Ben de seni öldüreceğim. Hadi. Hadi hadi gel lan. Tıpırdalan yiyorsa elli tuş var lan tret. Abla. Abla donmuş parası versene bak. Sana vurmak istemiyorum. Abla. Abla bak vurmak istemiyormuş. Vurmak istemiyorum. Donmuş parası istiyor ama abi bak. Donmuş parası var mı ya? Lan dilini mi yuttun? Konuş lan konuş. Yok lan. Donmuş parası lan. Gel lan benimle. Gelmiyorum lan. Gelmiyorum lan. Gideceğim lan. Hadi hadi. Hadi kim daha güçlüyse hadi. Hadi. Gel lan. Gelmiyorum. Hayırdır oğlum sen? Hayır sen bana benim mahallemde bana artistlik mi yapıyorsun lan? Benim mahallemde kimse bana artistlik yapamaz lan. Hayır. Hayırdır konuşturacaktım adamı. Konuşacaktım dalga geçecektim adamı direkt öldürdüler. Acı çektirelim. Acıyı çektir çektir öyle öldür. Daha güzel olur. Daha çok acı çektir çektir ölür. Daha çok can yanar işte. Ben öyle yapacaktım da adamlar sanmadı. Ben ağ attım adamlar direkt öldürdü. Uğraşamam ben. Bizi öldürdü. Şşt. Dolmuş parası versene. Iron Man abi. Dolmuş parası. Bu harbi dilini yutmuş. Ağzına bakayım. Konuşmadı. Neden acaba? Ağzı kafası da ters dönmüştü. Doktora götürebilir mi abi isterseniz? Şşt. Baksana. Superman, Superman. Superman bile benden kaçıyor. O kadar kaslı adam, o kadar e, güçlü, resmen herkesi yenebilecek kadar güçlü adam bile benden kaçıyor. Yuh ya. Ben ne kadar güçlüyüm arkadaşlar ya. Herhalde video Spider-Man olarak bitecek. Spider-Man, Spider-Man. Na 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 na. Harbi abi bir kişi öldüreceğim, video bitecek. Arkadaşlar veya öleceğim. Şşş. elli tuş ver lan trek. Şşş. elli tuş.
elli kuruş var lan. Neyse, ben şu an sıkıldığınızı düşünüyorum. O yüzden bir şey yapacağım. Hayır ya. Olmadı. Cat Robber. Heh, tamamdır. <laughs> Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.